Sevgili İlker.
İyi akşamlar sevgili severseverler. Bugün burada lig şampiyonluğunu belirleyecek olan, ligin on beşincisini doğrudan etkileyecek olan, Parma ile Juventus'un aklını alacak olan Manchester United'ın olası rakibi belli olacak. Galatasaray ve Fenerbahçe lig kupasını kaldırmak için bu maçtan mutlak galip ayrılmak zorunda. Eğer berabere kalırlarsa ikisi birden şampiyon ilan edilecek. Bu sefer de Şampiyonlar Ligi'ne karma bir takımla katılma durumumuz oluşacak. Lig kupasını kaldırmak isteyen bu iki güzide kulübün kaptanları şimdi orta yuvarlakta karşılıklı iki dakikalığına horon teptiler ve iyice kurtlarını attılar. Stat bir gelin gibi, belki de bir gelinden daha güzel olmak isteyen bir elti gibi süslenmiş. Yer yer sarı sarı aslanlar, yer yer onların yelesine konan sarı sarı kanaryalar, yer yer aslanla çok sıkı geyiğe dalmış lacivert bir kanarya. Yer yerde kanaryanın birine el şakası yapan kırmızı kırmızı aslanlar görüyorum. Tam bir dostluk havası hakim. Hakem Orta Doğu Greko-Romen Güreş Federasyonu'ndan Hamza Yerlikaya, yardımcısı ise Sharon Stone ve Hamdi. Birazdan maç başlayacak, atmosfer yıkılıyor. Sosisli bile çok ucuz. Her şey futbol için. Bu müthiş heyecana tanık olmak için az sonra tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
Arkadaşlar, aranızda Yavuz'un minibüsünü sevmeyen var mı?
Evet.
Peki şimdi var mı? Yok, yok, yok. Hayır, hayır, seviyoruz. <laughs> Çok seviyoruz ha.
İyi akşamlar sevgili seyirseverler. Müthiş heyecan az önce başladı. Link hatlarımızda bir sorun oldu ama teknisyenimiz hemen direklere falan bir yerlere tırmandı. İki dakikada halletti işi ve şimdi tekrar sizlerleyiz. Sizlerle olmadığımız vakitlerde öyle çok heyecanlı bir şey olmadı. Hakan Şükür'ün ve Lugano'nun sayılmayan iki golü ve kaçırılan on altışar penaltı dışında durgun bir maç izliyoruz. Gövşek Vederson şimdi topu aldı. Uğur Boral'ı kaçırdı. Uğur Boral Servet'le karşı karşıya geldi ama Servet kocaman olduğu için topu Uğur Boral'ın ayağından aldı ama kayıyor. Birden genç Semih topu kaptı. Kaleye doğru deplas oluyor. Adeta daha da gençleşiyor. Songu geçti. Vurdu! Gol! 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 Genç Semih'in golüyle Fenerbahçe Galatasaray karşısında bir sıfır öne geçiyor. Gol Edu Darakana. Fenerbahçe bir, Galatasaray sıfır. Daha maçın henüz altmış ikinci dakikası. Bu ne hız? Galatasaray santra vuruşunu yapacak. Mikrofonlarımız Norveç Yeşil Dana Stadyumunda. Norveç'in kalbi Yeşil Dana Stadyumunda Fatsa Spor ikinci tur üçüncü maçında Real Madrid'le karşılaşıyor. Uluslararası King turnuvasında Fatsa Sporlu Hemkut daha ilk turda Rıfkı'yı buluyor ve bütün kupaları yediriyor. Real Madrid asabileşti ama nafile. Fatsa Spor bir de tacının sayılmadığı bu maçta Real Madrid'i bir sıfırlık skorla mağlup Eddie Murphy. Fatsa Spor bir, Real Madrid sıfır.
Bir reklam. Trafik mi yoğun? Yoğun mu trafik? Gideceğiniz yere taksi tuttunuz. Gene de yetişemiyorsunuz. Çözüm çok basit. Feyzullah jetleri. Ayda üç yüz milyarlık taksitlerle. Her ay peşinat ödeyerek Feyzullah garantisiyle Feyzullah jetleri alın. Ayağınız yerden kesilsin. İki uçuşta da aklınız gitsin. Beyniniz kaysın. Feyzullah jetleri. Jette olay.
Ceketimin kolu yok. Bu sazcılığın sonu yok sabaha kadar.
Mikrofonlarımız Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde. Uğur Boral ikinci gole gidiyor ama araya bu sefer Mehmet Topal girdi. Ümit Karan da duvar pası yaptı. Alex pres yapıyor. Şimdi top boşta kaldı. Topu alan şimdi Lincoln. Lincoln! Tam beş yüz elli metre dışarıdaki sosisçiden attı. Suarez, Alexis, Dos Santos, Chitos, Fernandos, Cavacatos, Cassio, Lincoln. Bir bir oldu. Lincoln attı. Brezilya'da ona minik tırtıl yani Buaro Composto diyorlar. İşte o Lincoln burada beraberlik golünü atıyor ve bitirdi hakem. İki takım da şampiyon. İki takım da Şampiyonlar Ligi'nde, iki takım da seneye Manchester United'ı yenecek. İki takım da seneye Şampiyonlar Ligi finalinde kupayı iki ayrı kulağından tutacak. Bu iş bitti bitti. Şimdi onlar düşünsün. Herkese mutlu akşamlar.